Gel Merdan dedem. Gel.
Furkan, vatandaşı sen al.
Emir anlaşıldı amirim.
Hiç sevmem fazla samimiyet.
Yoklar.
Allah Allah. İçeri bakayım.
Neredeler?
Sorgu odasındalar.
Oha, ne hız ya. Hayır yani ne öğrenmiş olabilir ki? Ne bu telaş ayrıca? Çağırsaydı gelir verirdik ifademizi. Şimdiden çok sevdim ex arkadaşını.
Ceylin. Sorguya engel ol. Müvekkilinin önce yalnız görüşmek istediğini söyle.
Denerim ama kabul ederse tabii. Sen gelmiyor musun? Sen de gel ya. Savcıyı sen alırsın, ben de Merdan dedeyle konuşurum.
Benim şu an müdahale etmem ters tepebilir, sen gir.
Sayın savcım. Buyurun. Merhaba, ben avukat Ceylin Erguvan Kaya. Merdan Bey'in avukatıyım.
Ee, izninizle dosyaya vekaletimi sunacağım.
Yani şu an vekaletiniz dosyada değil. Doğru mu anlıyorum?
Evet, şimdi koyacağım. Yani her zaman yaptığımız şey.
Sizin olabilir ama benim değil avukat hanım. Bir daha kabul etmem. Bu ilk ve son olsun.
Öncelikle müvekkilimi neden gözaltına aldığınızı öğrenmek isterim. Sonra da ifadesine geçmeden önce kendisiyle bir konuşmak isterim.
Geç kaldınız avukat.
Hemen bizden önce girdiniz içeri. Ayrıca Merdan Bey ne kadar süredir burada olabilir ki? Yani bir zaman verildi de ben mi kaçırdım?
İfadeyi ben alacağım. Siz de oturup izleyeceksiniz Ceylin Hanım. Ekleyeceğiniz bir şey olursa en son eklersiniz.
Savcım. Yani bu yeni atamalarda da kader bize hiç gülmüyor be kardeşim ya. Yeni gelen savcı da şeker şerbet gibi ya.
Hani komada olan bir savcı arkadaşım için İzmir'e gitmiştim ya.
Şu Bitlis'te beraber görev yaptık falan demiştin o mu?
İclal de o. Komadaydı. Kendimce helalleşmek için gitmiştim. Uyanmaz dedi doktor. Uyandığında ayağa kalkamaz, ayağa kalksa da yürüyemez dedi, baksana. İnanılır gibi değil.
Maşallah diyelim o zaman savcım ya.
Memur geliyor mu?
Bu ben oluyorum. Müsaadenizle savcım. Sayın savcım.
Şimdi. Merdan Kaya.
Kadir Adarlı ölü bulundu cezaevinde. Adli tıpta incelemesini yaptı. Cinayetmiş. Soru belli. Siz mi öldürdünüz?
Adam cezaevinde dediniz ya sayın savcım. Elimi uzatıp mı öldürdüm adamı yani?
Merdan Bey, sabıka dosyanız oldukça kabarık. Sadece ceza aldıklarınız değil, suçlandıklarınız da var. İspat edilememiş ama bir sürü hukuk dışı eylemde de adınız geçiyor. Mesela cezaevinde dışarıdan temizlik yaptığınız iddia edilmiş zamanında.
Titiz bir insanım ama nasıl bir temizlik kastettiniz onu pek anlayamadım.
Baklava seviyor musunuz?
Hı, tabii. Baklavayı kim sevmez? Hele cevizli olursa.
Cezaevine sizden baklavalar gidiyormuş zaman zaman.
Yatınca dostlar edindik. Bilirim içerideki yoksunlukları ağızları tatlansın diye gönderdim.
Pardon ben e, anlayamadım savcım, böyle bölüyorum ama baklava ne alaka?
Merdan Bey'in bazı suçluların şahsına baklava gönderip zehirlediği iddia edilmiş.
İddia edilmiş. Adı üstünde bir iddia ispat edilmiş mi peki? Hayır. O zaman şu an neyi tartışıyoruz? Bir dedikoduyu mu?
Kadir Bey'in koğuşunda birlikte ikamet ettiği şahıslardan alınmış ifadeler var.
Ilgaz savcım? Dedem ne yapıyor orada ya?
Efendim?
Günaydın savcım. Ee, bir avukat geldi. Randevunuz varmış. Ee, bir gizli tanık durumu dedi.
Tamam, geliyorum hemen. Ceylin'e söyle. Benim bir işim var, geleceğim.
Tamam.
İfadeler var diyorum Merdan Bey. Koğuştaki herkes Kadir'in sizden korktuğunu biliyor. Bak mesela bir tanesi. Geldi tehdit etti. Malıma konmak istedi. Karımla kızımla tehdit etti. Bana bir şey olursa ardında Merdan Kaya'nın eli var dedi diye ifade vermiş. Ranza arkadaşı.
Ziyarete gitmişsiniz. Akrabası değilsiniz. Nasıl girdiniz içeri, nasıl hallettiniz? Kim soktu sizi cezaevine?
Ben yüzüne tükürmeye gittim.
Ne tesadüf. Birkaç gün sonra da adam öldü. Taş gibi sebebiniz var. Adamı öldürmek için sebebiniz var Merdan Bey. Söyleyeceksiniz. Kimi ayarladınız? İçeriye nasıl girdiniz? Kiminle konuştunuz? Emri kim verdi?
Bir ara verebilir miyiz savcım? Gördüğünüz gibi müvekkilim yaşlı. Sabah getirildi ve hala kahvaltısını yapmadı. Şekeri düşebilir. O yüzden lütfen bir ara verelim. Yoksa biz konuşmama hakkımızı kullanacağız.
Yarım saat sadece.
Anlaşıldı savcım.
Cezaevine niye gittin? Bak Merdan dede seni savunabilmem için bana yardım etmen gerek. Bilmem gereken ne varsa anlatır mısın lütfen? Cezaevine gittin, tehdit ettin mi? Parasını istedin mi? Hı? Allah Allah. Bak böyle tutarak benim elimi kolumu bağlıyorsun. Lütfen söyler misin?